Kıvanç, ben sana atacağım.
Merhaba arkadaşlar.
Ben sana atacağım.
Bugün Kıvanç Adapazarı'na geldi abisine.
Sen alacaksın, bana atacaksın. At Kıvanç, al.
Ziyarete geldi. Halide ablamızı ve Halit Emin abimizi.
Hemen geliyor.
Bak abi şimdi topu nasıl oynuyor. Bak köpeği nasıl oynatıyor topla.
Koş.
At abisi.
Koş köpek.
Ay bak.
Koş aç. Koş koş.
Sen de at, at hemen. <laughs> Gol oynadı Kıvanç, gördün mü?
<laughs> Gol oynuyoruz. Gol oynuyoruz köpek için.
Bak abi şimdi alacak atacak, köpek kovalayacak onu bak. Koş yakala, at hemen yakalasın o. At. Oo çok uzağa gitti bak nasıl yakalayacak Kıvanç, gel. Gel koş koş koş. Korkmana gerek yok bak gel şimdi böyle. Bak. Gördün mü? Hayvanlar da var burada, mandalar.
Koş koş koş.
Traktör.
Bırakalım diye.
Bak gördün mü Kıvanç topu bekliyor. Topu almayı bekliyor bak. Bak bak gidiyor.
Koş.
Hadi git al. Görmedi ki. Kıvanç görmedi topu Kıvanç. Hop. Bak geldi.
Burada gol oldu.
Aferin sana be Karabaş.
Gol oldu. İyi ki atmışsın.
Hadi bırak topu bakalım.
Elma.
Bırak. Bırak topu.
Gol ve işte bu.
Ay.
Futbol yaptı köpekçik.
Hadi sen de git. Al topu sen at şimdi Kıvanç bir kere al.
Kaç. Dur. Kaç.
Korkmana gerek yok abi yanında at. At hemen. Bak. Gördün mü?
O zaten sana bir şey yapmaz.
Aferin sana.
O da senden korkuyor zaten.
Evet bak hiçbir şey yapmıyor bak.
Bu timsah.
Hadi bırak topumuzu Karabaş. Bırak topumuzu.
Karabaş. Karabaş.
Kıvanç bak Kıvanç topu alacaksın hemen o tarafa fırlat. Sen beklediğin için olmuyor bak. At hemen at.
Hemen hemen hemen.
Aferin sana ya. <laughs>
Hayır, ben atmayacağım.
Neden korktun mu?
Evet.
Korkmana gerek yok mu aşkım bak.
Evet oğlum, vermişsin bir şey.
Koy.
Koş.
Hadi al iste topu de ki top benim de Kıvanç.
Koş be. Koş oğlum, getirmiyorum. Ne tatlısın.
Topu verebilir misin Karabaş? At şimdi hemen. Aferin bak koştu almaya gördün mü? Aferin bu Karabaş çok akıllıymış ya.
Sen ne tatlısın Karabaş.
Kıvanç mandaları gördün mü anneciğim?
Şimdi bizim atmamızı istiyor.
Aa bak bıraktı bak atmanı istiyor, oyun oynuyor seninle. Hadi at sen şimdi.
Attım, al bakalım Karabaş.
Hadi aferin be bak alıştı gördün mü sana Kıvanç?
Evet.
Seninle oynuyor da bak. Hadi bak bırakacak oraya şimdi sen al. Bak al diye bekliyor Kıvanç. At anneciğim. Oley koş al. Karabaş koş.
Bak topu görüyor musun? Bak.
Görmüyor topu git al sen Kıvanç.
Sarı. Sarı.
Karabaş hadi git al topu Karabaş.
Yok, biri bağırdı ya.
İyi misin?
Koş koş.
Dikkati dağıldı hayvanın. Bağırdılar. Köpekçik de sandı ona bağırıyorlar. Ay aferin ya. <laughs>
Arkamda kafasına gelecekti, korkuyor.
Evet. Nasıl attın Kıvanç?
Korktu.
Hadi git sen de yanına.
Gel. Hadi aç. Aç koş.
At bakalım. Aa köpek görmedi ki nereye attığını Kıvanç.
Aha. Bir de Ben çok ben korkuyorum.
Evet. Korkma ya. Bak abi attı. Hadi al topu.
Alsana be, al al.
Karabaş. Yoruldu herhalde Kıvanç.
Alsana köpek. Bana ver.
Herhalde yoruldu. Bak.
Bana verir misin?
Bak bak ne yapıyor bak. At.
Bana verir misin?
Onu kızdırıp da oynayınca o daha.
Tutmaya çalışıyor bak. Ay. Hadi at at at, çok kızdı, at. At hemen Kıvanç. Bak gördün mü?
<laughs> Evet.
O bir şey sanıyor onu anneciğim ya.
Evet.
Bak yiyecek şimdi topu.
Evet.
Ay gel biz de mandalara bakalım 5 dakika gel.
Yutuyor. Hayır sen git, ben gelmeyeceğim.
Gel tamam gel yanımdan gel. Bak buradayım, gel bak. Ay. Hayvanlar da yorulmuşlar. Onlar da korkuyorlar. Onlar bana bakıyorlar. Ben onlara bakıyorum. Geviş getiriyor. Manda yuva yapmış. Allah. <laughs> Poz verdi, gördünüz mü? Size merhaba dedi arkadaşlar o da. <laughs> Geldin mi?
Buradayım.
Bak. <laughs> Allah yakala.
Koy. Koy koy bana ver.
Aferin be.
Koy sen al şimdi. Bir tane şöyle alamam. Bak bırakıyor zaten o.
Kıvanç git biraz daha yaklaş.
Gidemem.
Resminizi çekeceğim. Yaklaş biraz daha. Bana bakın hemen. Tamam. <laughs> Aferin be.
Bu ne? Bu ne mi?
At yakala. Hemen yakalaman lazım. O senden önce kapıyor Kıvanç.
Evet. Bak kardeşim.
Hadi Karabaş kendine iyi bak. Teşekkür ederiz biz de oynadığın için Karabaş.
O vermiyor.
Karabaş.
Versene versene Karabaş topu ver, oynayacağım sana ya.
<laughs> Kıvanç geçsen arkalarına sen de. Öbür taraftan geç hadi. Otur sen de.
Ay dur ya.
<laughs> Hadi. At. Gitti. Ne oldu? Frisbee. Oo, bayağı gitti. Bakalım getirecek mi Kıvanç? Sen çok gitme ama tamam mı? Dikkat et düşme yani.
Aa ben göremiyorum ki onu.
Ama köpek gördü bak, almaya gitti. Bak aldı bile.
Evet.
Aferin sana Karabaş.
Köpek.
Ay <laughs> düştün mü?
Ay evet. Burası zehirli.
Değil anneciğim.
Hayır zehirli.
Burası tarla Kıvanç.
Aa bana kaçıyor.
Bak Karabaş kaçırıyor bak. Hadi getir Karabaş getir. Getir bana ver.
Köpek atarsın yere.
Yok bak gitti.
Nereye yakaladı?